Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Selahattin Bey, gündemde çok konuşulan yeni bir haber sormak istiyorum. Cumhurbaşkanımız sezeryan doğum ile ilgili açıklaması oldu. Özel hastanelerde zorunlu olmadıkça sezeryan doğum yasaklandı. Siz bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi burada iki tane husus söz konusu. Bir, kamu düzeni, bir de insan hak ve hürriyeti hususu. Şimdi kamu düzeni yönünden baktığımızda aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve vatandaşları ve neslinin sağlıklı büyüyebilmesi ve sağlıklı bireylerin dünyaya gelmesi için tıp literatürü tarafından da aslında doğumla ilgili kabul edilen ve olması gerektiği söylenen normal doğumun yapılması. Yani sezeryanla doğumun çok ama çok istisnai durumlarda, yani bebeğin hayati riski olursa, kadının hayati riski olursa bu ve buna benzer durumlarda ancak başvurulması gereken bir durum. Nitekim ben bizzat şahit olduğum iki ülkeden bahsedeyim size. Amerika'da mesela ölüm riski olmadığı müddetçe asla ve asla özel hastanede de devlet hastanesinde de sezeryana müsaade etmezler. Yine bir başka ülke bizzat şahit olduğum için İsviçre. İsviçre'de de yani hatta İsviçre'de doğuma ilk etapta ebeler geliyor. Ebeler doğumu gerçekleştiriyor. Eğer ebelerinin sıkıştığı nokta olursa ancak doktor müdahalesi ediliyor. Ve hep normal doğum. Yani neredeyse yok denecek kadar az. Sezeryen ya da çok büyük risklerin olması lazım. Ama maalesef ülkemizde son yıllarda özel hastaneciliğin de gelişmesiyle ve çoğalmasıyla biraz da para hırsıyla kadınların da kendince bu benim bedenim, benim vücudum, benim vücuduma ben karar veririm düşüncesiyle çok fazla sezeryan yapılıyor ama bu sağlıklı değil. Doğru da değil bana göre tıp açısından. Şimdi burada iki menfaat çelişiyor. Bir, toplumun menfaati, yani çocuğun sağlığı, kamu sağlığı ve yeni sağlıklı nesillerin üretilmesi. Öte yandan da bireyin kendi kişisel işte bura benim bedenim, ben nasıl istersem öyle doğum yaparım algısı. Ama gelişmiş ülkelerden gördüğümüz örneklerde kamu düzeni bireysel düzenin üstünde bazen görülebiliyor. Yani bu anlamda evet, kadınlar haklılar. Kendi bedenleri, kendi çocukları, kendi aileleri ama kendi menfaatleri ve toplumun menfaatleri için de bence de özel hastanelerde böyle çok gerekli, acil bir durum olmadığı müddetçe normal doğumun yapılmasının tıbben de doğru olduğu kabul edildiği için yapılmasından yanayım.
Çok teşekkür ederiz Selahattin Bey. Değerli izleyiciler, sizler de bu konuda neler düşünüyorsanız yorumlarımızda buluşabiliriz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.